Hanımefendi merhabalaşın. Buyurun, balığınız geldi.
<clears throat> Pardon. Teşekkür ederim.
Bu hanımefendi de sizin o balık, büyük kız. Bakın o hanımefendi sizin.
He. O balık mı hanımefendi mi acaba?
Valla deniz kızı diyoruz, o sizin.
He. Ben onu taşıyamam ki.
Ama efendim bonusunuz birikmiş, yapacak bir şey yok, o sizin. Size çıktı.
He. O zaman ben onu hemen alayım.
E, taşıyabilecek misiniz? Sarayım bilirsiniz.
Hanımefendi üşümüyor mu orada? O kadar mı birikmiş benim bonusum?
Valla
Ee, bilmiyorum şu anda e, e, onu nasıl taşıyacağım konusunda bir fikrim yok. Ama e, onu taşımaya niyetliyim.
beğendiniz mi deniz kızını?
Çok beğendim. Çok güzel. Hemen onu taşıyacağım onu.
E, çiftlik mi yoksa şey mi, gerçek balık mı acaba?
E, çiftlik olduğunu zannetmiyorum ben. Natürele benzettim. Evet.
Aranızda bir kontak var mı?
Oluştu.
Ya.
Aa, bu kadar mı birikmiş bonusum? Bunu alayım mı ben şimdi? Götüreyim mi? Heh.
Götürün.
Tamam, ben onu sırtlayacağım şimdi. Arabam var ama biraz bir kokar diye düşündüğüm için. Ama e, şu anda ilk defa karşılaştığım için nasıl davranacağımı da bilmiyorum. Özür dilerim.
Engin Bey, evinize götürebilirsiniz.
Nereye? Evime mi götüreyim? Ee, ama eve götüremem ben onu.
Neden?
Evliyim ben.
E olsun canım, hanım bir şey demez, kesip yiyeceksiniz.
Olur mu canım? İşin gerçek yüzünü siz bilmiyorsunuz.
Nedir?
Ee, bu konulara girmek istemiyorum. Özel, seninle özel şeylerimi mi konuşacağım ben? Onun çok zor olur. Arabam var benim. Yeni Zibart'tan çıktı. Ee, onu götürmek istemiyorum ben. Ben balığımı alıp gideyim. Kartımı alabilir miyim? Tamam.